Ajans 65 kanalından herkese merhabalar. Sayaçlı seçim anketimizin bu bölümünde Bitlis'teyiz. Bakalım Bitlis halkı bu seçimde kime oy verecek? Hazırsanız hep beraber izleyelim.
Hangi TRT bu?
Bu Ajans 65'te.
Ne şey yapıyorsunuz?
Seçim anketi yapıyoruz.
Bizimki Selo Can'dır. Başka kimsemiz yok.
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Başkanımız. Milletvekili de o, AK Parti'de de o, hepsi o.
Merhaba.
Seçim tarihi belli oldu.
Evet.
Siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Reis Baba'ya. Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Evet. Reis'e.
Neden peki?
Seviyoruz.
Çok seviyorsunuz.
Evet. Çok.
Tabii ki AK Parti.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti peki?
Çünkü hizmet yapan, ülkemize yatırım yapan, hizmet yapan bir parti.
Bitlis'te ne gibi yatırımları oldu?
Bitlis'te yol oldu, hastane oldu, bölge hastanesi yapıldı. Adeta çarşı merkezi tarih yerinendi gördüğünüz gibi. Tamamen kalemi.
Çok güzel bir soru.
<laughs> Bence bir fikriniz vardı.
Var ama nasıl söyleyeyim bilmiyorum şimdi.
Herkes Neden AK Parti peki?
AK Parti'ye vereceğim. Bilmiyorum, belki de o daha güzel yöneteceğini düşünüyorum. O kadar yani. Ondan başka kimsenin yöneteceğini düşünmüyorum. Sadece bu.
Tamam.
Yokum.
Ha.
Yok.
Karar vermediniz.
Yok, ben yokum.
Vallahi onunla ilgili bir şey söyleyemem ben ya.
Karar vermediniz.
Ben karar vermedim.
Türkiye'de şu anda 3 gün içerisinde Hatay'da hastane temeli döküldüğü zaman Sayın Cumhurbaşkanı bak deniz kumu değil dediği zaman onunla ilgili gidip bakıldığı zaman temeli nasıl döküldüklerini biliyor musunuz? Sosyal medyada takip ettiniz mi? Şunu Millet İttifakı'nın haricinde Türkiye'de şu anda oy verildiği zaman 5 sene sonra İran'ız. Eğer bunu yapacaksanız bunları yayın söyleyin. Yoksa sen şu anda Cumhur İttifakı'na bir tane oyumuz olmaz. Kürt'le alay ediyorlar. Bizimle alay ediyorlar. Alay edecek zamanımız kalmadı. Artık
seçimde Halkların Demokratik Partisi'ne vereceğim ben.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
O da bizde saklı kalsın ama yine de hakkımızı hangisi ailesi o olsun diyorum.
Tayyip Erdoğan'a verir o.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Onu da ona vereceğiz.
Neden peki?
Ondan başkası var.
Hani hayat pahalıdır tamam ama onun suçu değil.
Kimin suçu?
Bu benim elime geçtiği zaman bunun fiyatı diyorum 10 liraysa bak 20 liraya satıyorum.
Peki
ama yine Tayyip Erdoğan'dan başkası bu ülkeyi yönetemez.
Fikrim yok abla.
Neden?
Kararsızız.
Seçim tarihi belli oldu biliyorsunuz.
Evet.
Siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Biz oyumuzu gizli kullanacağız.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Bize söylemeyeceksiniz.
Yok, kimse.
Peki sizin önceliğiniz ne?
Ha?
Kullanırken neyi göz önüne alarak kullanacaksınız oyunuzu?
Yani hepsi bilmiyorum, rastgele atacağız. Kime gider kime gitmez bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız artık.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı fikirdeyim. Biz gizli kullanmayı düşünüyoruz.
Yani kararsız diyelim.
Evet, kararsız diyememiz daha iyi olur.
Vallahi şu anda tam karar vermiyoruz.
Karar verirken neyi gözeteceksiniz?
Vallahi belli de şimdi ne desem boştur.
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Dünya lideri olduğu için bugüne kadar Cumhurbaşkanımız gibi değerli bir siyasetçi görmediğimizden dolayı Cumhurbaşkanımıza oy vermeye ailece, akrabaca karar vermişiz.
Ben hiç kullanmıyorum zaten.
Ben kararsızım.
Karar verirken neye?
Yani ülkenin birliği, bütünlüğü benim için önemli.
Nasip kime olduysa.
Karar verdiniz mi?
Karar vermemişiz hala.
Cumhurbaşkanlığı seçimi için?
Onu da.
Peki karar verirken neye gözeteceksiniz?
Hangisi ise onu gözeteceğiz.
Ben CHP'den başkasına vermem.
Milletvekili seçimlerinde yine mi CHP?
Yine CHP. Buna koli veriyor, yağ veriyor, vatandaşı öyle kandırıyor. Bir koliyle oy alıyorsan hiç onu da dağıtmasın.
Hangi TRT bu?
Bu ajans 65'te.
Ne şey yapıyorsunuz?
Seçim anketi yapıyoruz.
Selo Can'dır, başka kimsemiz yok.
Cumhurbaşkanlığı.
Selo Başkan, he?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde.
CHP vereceğiz.
Neden CHP peki?
Mecburuz artık ha. Gitsin ha.
Sizce seçimden sonra nasıl bir ülke olur?
Çok güzel olur. Bu gitse var ya Türkiye düzelir. Allah o ki bu yeter ki gitsin ha.
Daha belli değil yani.
Karar verirken neyi gözeteceksiniz?
Daha belli değil yani. Biz kime vereceğimizi şaşırtmışız yani.
Şaşırtmış. Birine elbet vereceksin.
Bakacağız.
Şu an düşünmüyorum hocam.
Karar vermediniz.
Aynen.
Karar verirken neyi gözeteceksiniz?
Vallahi şimdi...
Ona koli vermeden bir şey vermedi.
<laughs> Oylar Cumhurbaşkanı'ndan CHP vereceğiz, milletvekiline HDP.
Neden peki?
Valla tercihimiz odur.
Ben söylemiyorum.
Size Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
yani evet. Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde.
Ya yine bana kalsın, o bana özel kalsın.
Peki beklentileriniz nelerdir?
Valla beklentilerimiz nelerdir yani? Bilmem yani.
Ekonomi düzelsin örneğin.
Evet, aynen, ekonomi düzelsin. Yani gerçekten bu sene yani çok şey oldu, pahalı, her şey pahalılaştı. Biz bir şeyler alamıyoruz. İş yok bizim Bitlis'te. Yani ekonomi gerçekten düzenlensin, yani indirim olsun gerçekten. Yani insanlar isyan ediyor.
Bu partiye asla. Bu şimdiki ittifaka asla.
Kime vereceksiniz peki?
Millet İttifakı'na vereceğim.
Neden peki?
Ben 10 senelik emekliyim. Bak hala çalışıyorum, hamallık ediyorum. Avrupa'nın emeklisi lüks otellerde yemek yerken Türkiye'nin emeklisi de bulaşık yıkıyor. Bu Devlet Bahçeli de duysun.
Peki
Hala bir de gidip oy mu vereyim 21 seneden sonra?
milletvekili seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Yine aynı.
Yine aynı.
Aynı.
Yani Kılıçdaroğlu'na mı CHP'ye vereceksiniz.
Tabii Millet İttifakı'na. Tabii tabii. Görüyorsun memleketin halini. Elinde bir kişinin elinde iki tane poşet gördünüz mü? Bir kişinin elinde iki poşet görüyorsanız demek ki ekonomi iyidir.
Teşekkür ederiz.
Bakın.
Evet. Sorun şimdi.
Siz milletvekili olarak kime oy vereceksiniz parti olarak?
Erdoğan'a. Erdoğan'a.
Peki Cumhurbaşkanlığında?
Tabii tabii. O da.
Neden peki?
He?
Neden peki?
Niye vermeyeyim ona?
Siz bilirsiniz. <laughs> Niye
Yani niye vermeyeyim?
Ya siz bilirsiniz onun cevabını.
Tamam da yok şimdi bir de ben size bir sorayım. Neden vermeyeyim?
Şimdi bize başka partiler dolu, biz ona da niye soruyoruz, size de neden diye soruyoruz yani.
He.
Size özel bir soru değil yani.
Amerika ile Türkiye'nin arasında gerçekleşen bir seçimdir bu. Bu yani Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nın arasında gerçekleşen bir seçim olmadığından dolayı tabii ki reise oyumuzu vereceğiz.
Sonuna kadar reis diyorsun.
Sonuna kadar.
AK Parti'ye vermek istiyorum. Çünkü ölümüne küçüklükten beri bu seçimden dahi ta 1 yaşından 19 yaşına kadar AK Parti düşünüyorum. Yani işsiz de olayım, güçsüz de olayım çünkü AK Parti. Bu AK Parti olmazsa nasıl diyeyim? Yani Bitlis'in halini görüyorlar. AK Parti olmadığı sürece, AK Parti kazanmadığı sürece daha dere yoktu. Bitlis'in halini biliyorlardı daha çünkü AK Parti kazandığı için.
Memleket yıkıldı gitti, yıkıldı gitti.
Çünkü ölümüne Erdoğan.
Yıkıldı bak. Aha.
Tamam, biz de diyoruz ki gençliğimizde bu yaşımıza kadar ölümüne Erdoğan'a oyumuzu vermek istiyorum.
Evet. Doğru, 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 doğru. Aynı, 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 aynı.
Bilmiyorum.
Karar vermediniz mi daha?
Şu an düşüneceğim.
Peki ne öncelik olacaksınız? Neye göre karar vereceksiniz?
Şu an bir düşüncem yok şu an.
HDP.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde
Kim var aday?
Kılıçdaroğlu var şu an, Muharrem İnce var. Tayyip Erdoğan var.
Vallahi şu an kararsızım. <laughs> Yani versem de daha doğrusu şu şekilde düşünüyorum. Yani ülkeye en iyi yönetecek kişiyi ben kendime yakın kime görüyorsam ona veririm.
Karar vermediniz daha.
Kararım yani büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu olabilir.
Başkanlığı seçimde kime oy verecek?
Erdoğan'dı bizim Erdoğan. Ben Erdoğan'a veriyorum.
Milletvekili seçimde de Erdoğan.
Milletvekili seçim de bilmiyorum. O değil.
Her kendimize derken?
Biz kendimize veriyoruz. Kendimize veriyoruz.
Kendimiz derken?
CHP veriyoruz.
CHP verecek.
CHP.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Zaten Cumhurbaşkanı seçiminde diyorum ben.
Milletvekili seçimlerinde?
O da aynısı.
Aynı.
Değişmez.
Neden peki?
Öyle öyle gerekiyor.
Allah ne diyeyim?
Var mı bir kafanızda?
Yani yok.
Karar verirken neye dikkat edeceksiniz?
AK Parti kazanır.
AK Parti.
Evet.
Neden AK Parti peki?
Kazanır işte. Çevresi çok.
Vallahi oraya gittiğimiz zaman belli olur. Şimdi nerede konuşsak yalan olur.
Ne önceliğiniz olacak? Neye göre karar vereceksiniz oy verirken?
Vallahi partilerin durumuna göre karar vereceğiz. Artık hangisine nasip olduysa ona vereceğiz.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Vallahi Cumhurbaşkanı seçiminde de artık şu anda kararsızız, onları dinliyoruz bakalım. Hangisi konuşmalarını dinleyeceğiz, buna göre hareket edeceğiz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Başkanımız. Milletvekili de o, AK Parti'de de o, hepsi o.
Neden peki?
Daha öncelikini gördük biz. Kim ne yapmış, ne yapmamış. 100 yılın değişimini yaptı Türkiye Cumhurbaşkanımız. Mesela neler yapmadı? Size sordum neler yapmadı? Her şey yapmış. Sen ne biliyorsun? Uçak mı yapmadı?
Yol.
Yapmadı mı uçak?
Yol da yapmadı.
Yol. Denizin altından yol götürdü. En büyük proje. Daha olabilir ki yani. Şimdi bunu inkar etmek nankörlük olur. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Ben oy kullanmıyorum.
Neden peki?
Kullanmıyorum. Öyle.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Reis, reis sonuna kadar reis ölümle.
Biz reis.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Neden peki?
Reis.
Seviyorsunuz.
Çok seviyoruz aşkı onu.
Ben belli değil kime vereceğim. Kararsızım.
Neden peki?
Öyle.
Karar verirken neyi gözeteceksiniz?
Evet.
Ne gözeteceksiniz?
Belli de şu an kararsızım.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Milletvekili seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Milletvekili seçimlerinde şu anda en gündemde popüler olan, gençlerimizle Türkiye'nin gözdesi olan doğru düzgün bir adayımız var. O da Muharrem İnce diyoruz. Muharrem İnce olmasa bence Türkiye'yi düze çıkarabilecek doğru düzgün bir aday bulamıyoruz. Biz de Muharrem İnce için Bitlis'te ve Bitlis ilçelerinde çok büyük çalışmalarımız var. Yani Bitlis'i düze çıkarabilecek temiz, düzgün aday olarak dürüstlüğüyle, kişiliğiyle, dik duruşuyla Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'yi bekliyoruz. Zaten bayramdan sonra Bitlis ve ilçelerinde olacaklar. Güzel bir kadrosuyla, büyük bir teşkilatıyla. Yani biz diğer altılı masaymış, ne cumhur ne millet diyoruz. Tek yol memleket diyoruz.